Evet, öncelikle selamünaleyküm. Pulsar NS200 subap alıştırma yapacağız. Ben eksantriğin olduğu tarafa üst kapağın sağ yazdım. Subapların üstüne de sağ yazdım. Çünkü buraya bunu alıştırınca bu tarafa takarsak olmaz. Bu alıştıysa bu aynı yerine geçecek. Bu şekilde. Bunun subap alıştırma macunu var. Bir tarafı kalın, bir tarafı ince. Kalın olanı önce subabın kenarlarına şu şekilde yediriyoruz. Şöyle. Sonra yerine takıyoruz. Matkabı da takıyoruz alttan. Bu şekilde bunu 2 dakika, 3 dakika bu şekilde yaptığımız zaman ben kısa yaptım. Biraz daha uzun yapın siz. Video uzun olmasın diye. Bir de bu şekil. Subabı çevire çevire. Yerinden çıkarmadan tabii. Ondan sonra bunu alıştırma yaptık. 4 subabı da yerine takıp bujileri de taktıktan sonra, yaylarını maylarını taktıktan sonra buraya benzin dolduruyoruz. Bu emme girişinin, şu emme girişinin oradan subap kısmına buraya benzin doldurduktan sonra buradan hava tutuyoruz hava tabancasıyla. Buradan içeri hava tutuyoruz. Buradan baloncuk yapmaması lazım. Baloncuk yaparsa o subap kaçırıyor demek. O subabı tekrar söküp aynı şekil ilk önce birinci kalın kumla, sonra ikinci ince kumla taşlayıp yine bu şekilde tornavidayla vurarak o baloncukların çıkmamasını sağlamak lazım. Baloncuk çıkarsa kompresyon düşük olur. Motorun çekişi düşük olur. Herkese hayırlı günler.